Herkese selamünaleyküm canlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda takipçilerime bakamıyorum olacak. Konumuz bu. Bazınızda sıkıntı olmuyor ama yüzde elli sıkıntı var. Şimdi olay nasıl oluyor? Takipçiye tıkladıktan sonra şu akış yenilenemedi deyip duruyor. Yani takipçiler gözükmüyor. Bunun sebebini ilk önce bir konuşalım. Bunun sebebi çok U N F yapmanızdan. İki, başka ikinci bir planda, ikinci bir arayüzde uygulamalara üzerinden, e, Instagram'a giriş yapmanızdır. Yani işte U N F programları gibi vesaire vesaire. E, bir de buralarda çok gezinmenizden arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok. Şimdi bu nasıl geçer? Bunun geçmesi için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Buraya tıklamayacaksınız. Akış yenileme de-, dedikten sonra yirmi dört saat veya kırk sekiz saat sonra burası kendi kendine düzelecektir ve, e, o engel, yani bu bir tür engel oluyor. O engel kalktıktan sonra da burayla çok haşır neşir olmayacaksınız. Eğer U N F yapmak istiyorsanız yarım saatte bir yirmi kişi, bir saatte bir on beş kişi o şekilde ilerleyerek bu engeli ortadan kaldırabilirsiniz. Ee, olayın çözümünden ziyade sebebini merak edenler var. Sebebi de budur güzel kardeşlerim. Burayla fazla haşır neşir olmayacaksınız. Ee, İnstagram bunu fark ediyor. Anında, e, senin görüntünü ortadan kaldırıyor yani. Sen takipçilerini göremiyorsun burada. O yüzden fazla burayla dedikodu yapmayacaksın. Yani fazla burayla görüşmeyeceksin. U N F yapacaksan da bu şekilde yapacaksın. Çözümü bu kadar basit güzel kardeşlerim. Allah'a emanet olun.